Herkese selamlar arkadaşlar. Hyundai i otuz teybi nasıl sökülür bunun videosunu anlatıyorum şimdi size. Evet, ilk başta sağda solda görülen kalorifer ızgaralarımızı çıkartıyoruz. Bir plastik yardımıyla bunları fazla esnetmeden, fazla sert davranmadan yumuşak bir şekilde alıyoruz. Evet, sağ tarafı aldık. Şimdi aynı işlemi sol tarafta da yapıyoruz. Plastiklerimizi söktükten sonra klima panelinde dört tane vida bizi bekliyor. Bu vidaları da söküyoruz. Vidalarımızı söktükten sonra klima panelini fazla zorlamadan ufak bir güçle alıyoruz. Aldıktan sonra arkasında iki tane soket vardır. Bunları da çıkartıyoruz. Evet, teybimizin sağ ve sol tarafında dört tane vida mevcuttur. Bu teyp servise daha önceden değiştiği için bir tane vidasını atmamışlar. Ben o yüzden üç tane vida söküyorum burada. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoların devamı gelecek. Beğenip abone olursanız çok sevinirim.